Sevdiklerinize karşı merhametli ve vicdanlı olun. Altı yaşındaki çocuk oyun oynarken koltuğu yırtar ve annesi çocuğa çok kızar. Akşam babası eve geldiğinde çocuğa sinirlenir, döver ve ceza olarak ellerini bağlayıp sabaha kadar odada hapseder. Sabah olduğunda çocuğun ellerinin morardığını görürler ve hemen hastaneye götürürler. Ama maalesef çocuk kangren olmuştur. Ameliyatla çocuğun iki elini de keserler. Çocuk taburcu olur. Aradan iki gün geçer. Babası çok pişman olmuş durumda eve gelir ve oğlunu görünce üzülür. Çocuk babasına seslenir. Baba, bugün hiç yaramazlık yapmadım. Hadi ver artık ellerimi ne olur der.